Selam arkadaşlar, videoyu sonradan seslendiriyorum çünkü maçı üniversitede dersteyken oynamıştım. Siz bu toksik Logbetçi'ye karşı muazzam comeback'imizi izlerken ben de bir yandan şarkı söyleyerek size eşlik edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Olmuyor, ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı ayrılık akşamı, duvarda asılı resminle bir benden bir sen geçiyor. Ah, kaç mevsim, kaç mektup yaktın da bilmedin, hasretinden ölmedin, geçecek. Bütün bunlar geçecek, inanma. Yalan hepsi sevgilim.